Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Evet arkadaşlar, yine yeni bir video, yeni bir heyecan. Bakalım bizi bugün yavrularda neler bekliyor. Evet arkadaşlar, dün itibariyle iki tane e, kaçağımı, e, yani kaçak dediğim yabancı kuşu yakalamıştık arkadaşlar. Bunları e, çekip attım size. E, buradaki amaç arkadaşlar, burada e, kuşu yakalamadan sahibini bilemeyiz tabii. Yakaladık. Ne yaptık? E, numaralarından sahiplerini aradık. E, ötekini aldı biliyorsunuz. İhtiyar dedemiz geldi. Dün itibariyle aldı. Öbürküsü de cumartesi günü, o mesafe bayağı uzak. E, hem de adam çalışıyor. Cumartesi günü buradaki yakınlarda bir yeğeni varmış arkadaşlar. Ona aldıracak. Yani buradaki amaç e, bu kuş yakalayıp gömen kardeşlerime e, bir mesaj olsun. Yani kuş sahibine yakışır dediğimiz bu arkadaşlar. Yarın bir gün siz ne yaparsanız karşılığında onu görürsünüz. Bizim kuşlarımıza inşallah hani e, eğer tutulursa bir yere ara, arıyorlar arkadaşlar. Bakınız bu arada ben yavruları salacağım. Karşı çatıya bir bakın, şöyle bir göstereyim. Gene bir tane kaçak var arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksın? Ee, bu kuş inse sahibini arayacaksın. Geçenki videoda gördüğünüz gibi dostlarım. Ee, bakalım gene saat üç oldu. Bugün hava güzel. Gene rüzgar var ama e, yavrularımızın salma zamanı. Ee, erkeği hemen kapattım arkadaşlar. Unutuyorum bazen. Bakınız şimdi kapattım daha onu. Yoksa arkadaşlar buradan kaçar kuş ve başımıza iş açarız. Onu bazen unutuyorum içeride, hani kapatmayı unutuyorum. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ee, yavrularımızı salıyoruz. Evet, bugün günlerden gene yavrular günü. Şu sistemi bir göstereyim dostlarım. Arkadaşlarım bazıları merak ediyor. Bakınız bir borunun içinde. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim nasıl çıkıyor. Haydi bakalım, bismillah. Bugün neler bekliyor biz arkadaşlar? Bilmiyorum. Haydi bakalım. Gelin bak. Gene havalanan olacak mı bakalım. Gel, gel. Evet. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Görüyor musunuz? Vallahi ufak yavrular uçamayanlar belli oluyor zaten. Ötekiler kalkıyor gene havaya. Bakınız yabancı kalktı beyler. Vallahi yabancı kuş kalktı. Oo arkadaşlar serçeler. Vallahi kırmızı mırmızı kalktı. Serçeler bayağı korkuttu kuşları. Görüyor musunuz? Kırmızıya bak. Oo, vallahi dağıldılar bugün arkadaşlar. Gel gel.
Vallahi arkadaşlar bugün bir şeyler oldu. Uuu, çok dağılan var arkadaşlar ya. Serçeler gelince ürküttü, gördünüz mü? Kırmızıya bakın dostlar. Uuu, arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Evet beyler, şenlik artıyor. Abo. Abo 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 abo. <laughs> Oo. Hiçbirini takip edemiyorum dostlar ha valla. Bakınız orada gene suya gidiyorlar. Şöyle bakayım arkadaşlar, şu yukarı çıkanlara bakın. İçeride gene bu kalmış arkadaşlar ya. Bunun derdini ben anlamadım vallahi. Hayvan bir şeyden ürkmüş galiba. Gel oğlum, korkma lan, korkma. Çok ürkek arkadaşlar bakın. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Bakalım. Gel. Hayvan bir şeyden korkuyor. Evet, çıkardım dışarı. Vallahi fırladı. Evet. Oo, arkadaşlar şuraya bir bakın. Pau. Oy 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 maşallah. İnşallah doğan movan gelmez beyler. Bakınız bir tanesi yeni geldi. Hepsi Allah arkadaşlar, kümesin üzerinde kuş kalmadı vallahi. Beyler. Çuu, dağıldı etrafa. Bakınız nerelere çıkıyorlar beyler ya. Atmaca için en kolay av veya doğan için. Allah korusun. Ama çok dağıldılar. Her tarafta kuş var beyler. iki, dört, altı, sekiz tane mi var? üç, altı, sekiz tane çatıda şey kümes üstünde var. Geri kalanın hepsi havada. Ha, nereden geliyorlar bakın. Evet. Evet, toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Gelenlere bakın. Çok yukarı çıkanlar var beyler. Gel. Vallahi ortalık ana baba günü oldu beyler ya.
Gel, gel, gel. Come on. Görüyor musunuz arkadaşlar? He? Artık e, uçmayı tadına alınca yeme bile bakmaz bunlar arkadaşlar, söyleyeyim size. Yeter ki bugün yine sağ salim gelsinler. Evet, inenler var. Bak bir tanesi nereye attı arkadaşlar? O ufak yavrum acaba? Bakınız has kanat gene oraya gitti. Ayna kuyruk pardon. Gel. Gel. Come on, come on, come on. Oy maşallah, gelişe bak. Bakınız üç tane, o ufak yavru oraya vallahi bak. Ee, ne o güneş paneline tutunamıyor bile arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Vallahi ufak yavru o. Gel. Arkadaşlar yukarıdan gelenler var daha. Gel, gel, gel. Come on, come on. Şşt. Bakınız arkadaşlar, bunlar bir şeyden ürktü. Oraya niye gittiler anlamadım. Komşunun cama gitmek yok. Şşt. Gel, gel, gel. Görüyor musunuz? Come on, come on. Gel. Vallahi bayağı dağılanlar oldu beyler. Bakınız daha iki tane, bir tanesi orada. O ufak yavru. Gel, gel, come on, come on. Come on. Gel, gel. Evet vallahi billahi dostlar. Karışık bir durum yani bugün. Allah Allah. Bugün bayağı ürküyorlar dostlar ya. Görüyor musunuz? Köpek mepek de yok bahçede. Gel. Come on. Sen de çık ufak yavru da kapıyı kapatalım. Sen de çık bakayım. Evet, bu da çıktı arkadaşlar. Gel, gel, gel. Come on, come on. Çık bakayım yukarı. Alın. Yukarı derken arkadaşlar. Gel, gel, gel. Vallahi çatının suyun içine düştü, gördünüz mü? Dostlar. Gel.
Gel. Çatıya konanlar var. Gel. Come on, come on. Bakınız oradan su içiyor beyler. İşte. Gördünüz mü? Ne anlatıyorum ben? Hep dediklerim çıkıyor arkadaşlar. Bütün koli bakterisini oradan kapacaklar yani. Şşş. Gel. Bakın suya giriyor. Çatıya gelenler var. Gel. Come on. Come on. Come on. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Suya girdiler arkadaşlar orada. Hava da güzel. Gel. Gel oğlum. Gel. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bugün arkalara çok giden var. Bayağı da eksik var gibi burada. Kalk. Şşt. Şşt. Kalk. Gel, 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 gel. Come on, come on. Gel, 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 gel. Şurada var beş altı tane ama. Come on, come on, come on, come on. Gel, gel, gel oğlum. Gördünüz mü? Suya ilk tanışanlar gelmez. Gel. Kalk lan sen, kalk yerden. Kalk. Gel, gel oğlum, gel. Ayaklarında suları görüyor musunuz beyler? Ha? İşte yağmur suyuna nasıl damlıyor görüyor musunuz? Arkadaşlar vallahi bayağı yükselenler vardı. Şurada dört beş tane görüyorum ama bence eksik gibiler yani. Kalk. Gel, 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 gel. Come on, come on. Gel, gel. Gel, come on. Bugün bayağı ürktüler. Ne var bilmiyorum arkadaşlar. Gel. Gel. Come on. Gel. Gel. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz arkadaşlar. Gel. Gel. Come on. Come on. Bakınız oradaki, aa, o yabancı olabilir dostlar ya. Şu çatıda vardı ya teminki. O yabancı olabilir. Daha bunlar uçuyor. Bakınız acayip tedirginler ama. Görebiliyor musunuz? Kafalarını nasıl çıkarıyorlar. Dostlar bunlar da öyle. Ama maşallah şu görüntüye bakın.
Evet, bir tanesi. O yabancı kalktı arkadaşlar. Vallahi kalktı gidiyor. Bakınız nerede? Yabancı bu. Gel. Arkadaşlar dünkü videoda gördünüz değil mi? Ee, kuşa nasıl saygı var veya e, bakınız yabancıya. Yani ihtiyar bir adam olsa gene seksen üç yaşında adam kuşunun peşine düşüyor arkadaşlar. Yani e, ne yapıyor? Hiçbir yerde bırakmıyor. Yakın olursa diyor giderim diyor. Eğer e, alamayacak gibi olursam da kağıdını yollarım diyor arkadaşlar. Adam anlattı hepsini, dinlediniz yani. Uzun video tutmak isterdim ama adamı zor ikna ettim. İkna ettim derken e, işim var gideceğim dedi, bir saatlik yol, ilaçlarım falan var dedi adam. Yani saatinde her şeyi yapıyor. Ee, inşallah e, yanına gitmek nasip olur. WhatsApp'a falan ekledim arkadaşlar. Ondan sonra eğer e, müsait olursa onun yanına gidersem kümeslerini e, çekeceğiz inşallah. Ama bakalım olur mu olmaz mı bilmiyorum. Gel gel. Şşş, gel. Bakınız arkadaşlar, o gün suya girmeyenler bugün suya giriyor. Görebiliyor musunuz mu? Gel. Allah'ım ya Rabbim, bu giriyor çıkıyor arkadaşlar ya. Gel. Hepsi yem bekliyor ama ötekiler suyun tadını aldı. Gördünüz mü dostlar? Aç bile olsalar gelmiyorlar. Gel. Ama tahminim bir iki tanesi çok uzağa gitti arkadaşlar. Çünkü ilk kalktığında bayağı patırdalar, e, patırdı yaptılar yani. Gel. Taklacıların yemlerini yiyorlar bunlar da. Kalk, kalk, kalk yukarı, kalk. Şşt. Gel, gel. Vallahi bizim psikopatı görmüyorum arkadaşlar. Gel, come on. Gel. Come on, come on. Orada iki tane var. Birisi psikopattır inşallah. Gel. Come on. Gel, gel oğlum, gel. Gel. Come. Come on. Gel. Vallahi billahi dostlar, bugün işimiz var bunlarla, söyleyeyim size. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel oğlum. Evet, suya girmiş geldi beyefendi. Ayakları ıpıslak.
Gel. Come on. Bakınız daha bu ufak. Zor kalkıyor. İçeride kalan yedi yavru var ya. Onlardan bir tanesi de bu. Gel, gel. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Mouse'dan biraz uzun tutuyorum ki eğer rüzgarda arkalara giden varsa bunlar görsün diye. Gel. Ya suya girenlere bak beyler. Gel. Şimdi kapağı aç, kapağı açacağım. Gel. Açalım ama gene de belki gelen gelir arkadaşlar. Gel. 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 Come on. Come on. Oho. Yavrunun kendine hali yok vallahi, ufak. Gel. Gel. Come on. Come on. Gel. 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 Come on. Evet, çatıdakiler kapağı açtığımı gördü ama. Gel. Evet, geliyorlar. O da geldi. O da geldi. Islanmış her tarafları sırılsıklam arkadaşlar, görüyorsunuz. Gel. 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 Vallahi bilmiyorum dostlar. Bugün ne yaptık? Ayağa kaybımız var mı? Onu artık anca içeri girdiklerinde. Gel. Come on. Come on. Evet, bir tanesi de orada arkadaşlar daha ya. Gel. Bizim psikopat mı o? Değil. Gel. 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 Kalktı. Yok, yabancı olabilir o. Evet, o yabancı bence. Bakınız arkadaşlar, bunun gözü hep camda. Gel. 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 Hala gidecek. Bak oraya gidecek bak. Geç bakayım oradan sen. Geç. Cama doğru gidiyor arkadaşlar hep ya. Kendini görüyor orada. Hah, geldi. Gel. Gel. Come on, come on, come on. Gel. Bakınız hala gözü orada ya. Aç da bir de. Gel. Gel. Evet, gördü en sonunda. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Come on, come on. Şimdi gene. Gel. Erkeği niye salmadan abi? Aha, psikopat girmiş mi arkadaşlar? Psikopatı bulamıyorum ha. Vallahi psikopat. Nerede? Girdim bu da. Ah, bu mu o? Değil arkadaşlar. Vallahi psikopatı göremiyorum beyler.
Yo, oradaymış, gelmiş. Köşede bakın. Durun şimdi gene diyeceksiniz abi bunu sal, abi bunu sal. Arkadaşlar ben ne yapıyorum size? Gel. Yalnız bugün biraz e, aslında beni ürküttüler. Çünkü bugün antrenman yarışı da vardı beyler. Ee, eğer kalkan varsa bilmiyorum yani. Bayağı kalkanlar çoğaldı. Hani şeye giden varsa yukarı. Bakalım ne olur ne gösterir zaman bilmiyorum. Ama biraz kuşlar ağır. Çünkü maşallah güzel yiyorlar. Onu da uçmaya başladıklarında düzeltirler zaten de. Şu kapağı bir kapatayım. Kusura bakmayın böyle çekiyorum. Ama sanki sanki eksik var gibi. Çünkü ilk yükselenler bayağı güzel gitti gördüyseniz dostlar. Bir tane de kaçak var dışarıda. Evet dostlarım. Bugün de böyle atlattık. Ee, yorumlarda yazarım. İnşallah kaybımız yoktur. Çünkü bayağı yükselenler oldu. Bakınız orada bir tane var ama benim mi o kaçak mı hala bilmiyorum. Bakınız suya gidiyor. Gel. Come on. Benim değil herhalde, arkasına döndü. Biz burada sayar sonradan belirtiriz arkadaşlar. Evet dostlarım, bugün de böyle video oldu. Yavru videosu bekleyen dostlarıma selam olsun. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözü ve videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.